Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu videoda Ege Gübre Sanayi hissesini analiz edeceğiz. Şöyle söyleyeyim, Ege Gübre Sanayi altı Ekim'de toplu analiz videomda ben analiz ettim. Fiyatı yüz altmış dört lira bandıyken ben bunu analiz ettim. iki yüz bir ve iki yüz yirmi yedi iki yüz otuz bandı hedef noktalarıdır diye göğsümü gere gere göğsümü gere gere bu videoda paylaştım.
Size bakalım.
altı Ekim iki bin yirmi bir tarihinde bu işin bir tekniği, bir yolu yordamı olduğunu, bu seviyeleri göreceğini size söyledim. Ve girip baktığımızda altı Ekim'de yayınlanmış olan bu video, girip baktığımızda altı Ekim nerede? Eylül, Ekim. altı Ekim burada. yüz altmış sekiz, yüz altmış beş o bantlardayken ben paylaştım ve geleceği seviyeler bir, iki tak tak sayfa oluşumu var. Bakın grafik ortada, paylaşımım ortada, tarih ortada, gelecek dediğim yerler ortada. Ben size bunu nasıl söyleyebiliyorum? Bunun bir yolu var, bunun bir tekniği var. Size söyleyeceğim tek şey şu. Siz artık Twitter'daki hocaları bırakın. Pump gruplarını bırakın. YouTube'daki, Instagram'daki hocaları bırakın. Siz kendiniz bu işin doğru kaynağını elde edin. Doğru bir şekilde öğrenin diye şöyle bir şey yapıyorum. Ege Gübre bize güzel kar bırakan parite yapıştır. Bakın on dört derslik algoritmik eğitim sıfırdan ileri seviyeye, hiçbir şey bilmeyen, mum çubuğunun nerede açılıp nerede kapanacağını bilmeyen adam düşünün, sıfırdan benim yaptığım analizleri yapabilecek seviyeye gelecek. Şu on dört derslik algoritmik eğitim sayesinde ve şu argümanlar sayesinde. Ve şunu da unutmayın. Bu argümanları size kaynak kodlarını açık bir şekilde veriyorum. Kapalı kaynak kodu değil. Bir ay sonra gelin gene bana para ödeyin demiyorum. üç ay sonra gelin gene para, para ödeyin demiyorum. Bir sefere mahsus alın, sınırsız erişim sağlayın. Özgürlüğün tadını çıkarın, paranızın üzerine para katın. Size bunu bu kadar söylüyorum. Bakın iki numaralı robotu kapatıyorum. bir numaralıyı açıyorum. Bakın alacağım yer belli, satacağım yer belli, trade noktalarım hepsi çatır çatır belli. Bakın şuradan şu düşüş zaten önceden belliymiş. otuz sekiz hedefe. Birinci hedef. Bakın birinci hedef nokta nokta gelmiş. Bu kadar basit. Bu kadar basite indirgedim ben bu işi sizin için. Bu işi sizler için bu kadar basite indirgedim. Para kazanmak bu kadar kolay. Bakın dediğim tarih belli, paylaştığım tarih belli, fiyat belli, gelmiş olduğu fiyat belli. Yüzde kaçlık bir kar marjı? Yüzde otuz yedilik, yüzde otuz sekizlik bir kar marjı ve türev araçlar hariç. Bu işin kaldıraçları, V I O P'ları hariç. Türev araçları bahsetmiyorum. Sadece spotta. Sadece spotta siz zaten hayatınızda bin T L'yi dahi bakın bin T L'yi dahi on kere ikiye katlarsanız bir milyon lira eder.
Ben size burada her türlü grafiğin, her türlü paritenin, BIST yüz, Nasdaq, Forex, kriptolar, her türlü pariteyi nereden yükselip nereden düşeceğini tek tek söyleyebilecek bir bilgiden bahsediyorum. Kendiniz ve bunu kendiniz yapıp kimse bana dahi muhtaç kalmadan yapabileceğinizi söylüyorum. Bana şu numaradan ulaşın yeter. Hepinize hayırlı bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.